Milli takımın eski stoperlerinden Beşiktaş ve Fenerbahçe formalarını da giyen Alpay Özalan, en formda zamanında televizyonda en çok görülen futbolculardan biriydi. Buna rağmen en gizli evliliği de o yapmıştı. Alpay Özalan futbolculuğunda sertliği, hırçınlığı, kavgacılığı ve kontrolsüz hareketleriyle nam salmıştı. En yakın arkadaşının burnunu kırmasından David Beckham'la dalaşmasına, Euro bin dokuz yüz doksan altıda Hırvat golcü Vlahovic'i düşürmeyerek aldığı Fair Play ödülünden Televole'de sorduğu komik bilmecelere kadar birçok olay onu unutulmaz kıldı. İşte o Televole döneminde Alpay Özalan her hafta programın yıldızlarından biriydi. İzleyiciler de sahada gördükleri top geçer adam geçmez modeli bu savunmacının itfaiyeciler neden kırmızı kemer takar, pantolonları düşmesin diye şeklindeki bilmecelerini pek sevmişti. Alpay Televole'yi kendini Türkiye'ye sevdirmekle kullanırken bir başka hedefe de kilitlenmişti. Dönemin gözde mankenlerinden Cansel Özzengin'i görmüş, beğenmiş ve bir şekilde bu hislerini de bu program sayesinde ona iletmeyi başarmıştı. Bir bölümde havuzda bir yandan röportaj veriyor, bir yandan da ismini vermediği bir mankene ilanı aşk ediyordu. Bu haberler ondan ismi öğrenmişler ve mikrofonlarını Cansel'e uzatmışlar ve genç manken tanımam etmem havuza atlayıp durduğu görüntüleri gördüm. Acaba atlarken kafasını çarptı da ondan mı böyle şeyler söylüyor yanıtını almışlardı. Bu soğuk tavra rağmen Alpay yılmadı, Cansel'e telefon açtı. Cansel şaşkına dönmüştü ama konuşmanın sonunda da Alpay'la tanışıp görüşmeyi kabul etti. Bu mesafeli durum ilk buluşmada da devam etti. Alpay sırılsıklam aşıkken Cansel bu duruma karşı mesafesini korur haldeydi. Yine de buluşmaya devam ettiler. Sonrasında bir anda Fenerbahçeli Tarık Daşgün'ün adı gazetelerde Cansel'le anılmaya başladı. Öyle ki T S Y D kupasındaki Beşiktaş-Fenerbahçe maçını Alpay ve Tarık'ın kavgası damga vurdu. Yumruklaşan iki futbolcu daha ilk devre bitmeden hakem Ahmet Çakar'dan kırmızı kart gördü. Alpay elini çabuk tutması gerektiğini düşünmüş olacak ki Beşiktaş'ın Dinamo Minsk deplasmanının ardından teknik direktörü Rasim Kara'dan izin aldı. Hemen Cansel'e koştu ve onu küçük bir kaçamak için ikna etti.
yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan altı günü Sapanca'daki Vakıf Otel'e kapanan çift otelden ayrılırken evlenmeye karar vermişti. Alpay o kadar rahatlamıştı ki otelden ayrılırken kendisini çeken kameramanları ve muhabirleri umursamadı bile. Asıl bomba bir hafta sonra patladı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Sefa Sirmen makam odasında Alpay Cansel çiftinin nikahını kıydı. Odada bir başka nikah memuruyla birlikte iki de şahit vardı. Oğuz Çetin ve Rüştü Reçber. Genç çift bu sürpriz nikahtan sonra Milliyet Gazetesi'nin spor yazarı Bilal Meşe'ye birlikte röportaj vererek evliliklerindeki gizliliği kaldırdılar. Alpay, Cansel'i ilk gördüğümde aşık olmuştum ama onun şöhreti, benim konumum ve spekülasyon korkumuz yüzünden bunu en yakın arkadaşlarımızdan bile gizledik. Herkes bu evliliğe saygı duymalı derken Cansel de artık eşi istediği için işini bırakacağını ve evliliklerinin de ömür boyu süreceğini söylüyordu. Nikahlarını anne babalarından bile gizleyen Alpay Cansel çifti sonrasında bazı anlaşmazlıklar ve zorluklar yaşadı. Alpay'ın dediği gibi birbirlerini evliyken tanıyan ikili özellikle derbi maçlarda kendilerine edilen küfürleri de sindirmek zorunda kaldı. Tüm bunlara rağmen iki çocuk sahibi oldukları evliliklerinde çeyrek asrı devirmeyi başardılar.